Kusursuz olarak bembeyaz çıksın. Evet, Hz. Musa elini, sağ elini kalbine doğru sokuyor. Sonra çıkarttığında eli bembeyaz olarak çıkıyor. Bu bir alamettir. Dehşetten yana Hz. Musa çok tatlı bir peygamber, çok hoş bir insan. Yani çok heyecanlı, aşırı heyecanlı. Yani korkuya çok açık bir insan. Bu çok makbuldür. Dehşete de çok açık bir insan. Allah ona hep bu tarz olaylar veriyor. Yani o <laughs> mesela asana at diyor. O asası bir anda ejderhaya dönüşüyor. Kaçıyor. Cenab-ı Allah da gel tut diyor şimdi diyor. Yani en çekindiği olaylardan bir tanesi. Mesela cinayet işliyor, Allah vermesin mesela çok zordur. Zaten ondan çok vicdanen rahatsız oluyor. Kaçıyor. Yani takip ediliyor çünkü hicret ediyor. Orada da bir telaş yaşıyor, tedirginlik yaşıyor. Hatta Allah'a söylüyor Cenab-ı Allah. Ya Rabbi diyor, benim dilim tutuluyor. Yani konuşma gücümü kaybediyorum heyecandan. Ve göğsüm sıkışıyor diyor. Yani göğsünde de muhtemelen çarpıntı oluyor. Yani tansiyon da yükseliyor olabilir. Onun için bana kardeşimi ver diyor. Harun'u. Dolayısıyla Allah bunun ortadan kalkmasına da orada işaret etmiş oluyor inşallah. Her türlü dehşetten yana. Yani kardeşinin desteklenince Allah da diyor ben seni izliyorum, seni görüyorum diyor ne yaptığını diyor. Bu telkinler Hazreti Musa'da bir ferahlık ve rahatlık meydana getirmiş oluyor. Sekinet meydana getirmiş oluyor. Yani zaten o Tabutu Sekine, Sekine sandığının özelliği de odur aynı zamanda. Huzur verir insana, huzur veren bir şeydir. İnşallah o sandık açılacaktır. İnsanların ruhuna huzur ve rahatlık gelecektir. Çünkü imanları artacak. Çünkü harikalar görecekler. Binlerce yıllık geçmişi olan bir kutsal emanet ortaya çıkmış olacak. Yani sandığın bulunması çok büyük olay olacaktır. Ve birçok Musevi Müslüman olacak bu nedenle. Peygamberimizin hadisi var.